Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala resulina ve nebina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Nur suresi 2. sayfada beraberiz. İnne şüphesiz demek. Ellezine an en c-u tek başına geldi anlamında ancak bi ile beraber kullanılınca getiren, bi ile anlamında ancak burada c-u bi getirmek anlamında oluyor ve ardındaki ismin sonraki ismi iyili yapıyor. Bil ifki şüphesiz iftira getirenler, usbetun bir topluluk, min dandan, kum siz, sizden bir topluluktur. Le bir şeyi yasaklamak için olumsuz anlamda kullanılan bir ifade. Aynı zamanda geniş zamanda mame anlamında. Burada la tehsebu yasak olduğunu şu şekilde la tehsebu siz zannetmeyin. Eğer geniş zaman olsaydı tehsebune şeklinde devam ederdi. La tehsebuhu onu zannetmeyin. Şerran şer olarak, lekum sizin için onun şer olduğunu zannetmeyin. Burası şerran bu ifadenin nesnesi olduğu için bu şekilde bitiyor. Eğer önünde el olsaydı eşşerra diye olurdu. Bel hayır, huve o, hayrun hayırlıdır. Lekum size, sizin için hayırlıdır. Li normalde şu l de bu li gibi ancak nesne zamirlerin önünde le diye değişiyor. Mesela lekum, lene, lehu, lehe şeklinde. Li şunun gibi aslında. Li için demek. Kulli, her, li kulli, kullimri'in her bir kişi için, her bir kimse için, adam için, minhum onlardan her biri için vardır. Aynı zamanda li için vardır. Bunun içerisinde bir var ifadesi de söz konusu. Mesela minin içerisinde de min normalde dandan demek ancak cümleyi bitirirken var şeklinde. Yine fi da de içinde demek ancak cümle biterken var şeklinde çevirmek mümkün. Yani bu cer dediğimiz ifadelerde böyle bir kullanım söz konusu. Mektesebe kazandığı şey vardır. Min danden minel ism günahtan kazandığı şey vardır. Bu da min de ardındaki ismin sonraki ismi iyili yapıyor. Minel ism. Vellezi an en tevelle, tevelle dönmek anlamında daha çok ardında an kullanılınca bu şekilde oluyor. Burada Tevelle kibrahu, kibra büyüğünü üstlenen, büyüğünü yüklenen gibi çevirmek mümkün. Onlardan büyüğünü yüklenen, yani öncülük eden minhum kimse lehu onun için vardır. Azabun azap, azimun büyük bir azap vardır. Burada bir sıfat tamlaması söz konusu. Azap isim, azim sıfat ve Arapçada sıfatlar çoğunlukla isimden sonra geliyor ve ismin harekesini alıyor. Bakınız azabun diye bitiyor. Burası da azimun. Ancak sonda olduğu için burayı azimun değil de azim diyerek okuyoruz. Levle, levle ifadesinin iki farklı çevirisi var. Bu sayfada göreceğiz. Bir saydıya anlamında ki burada saydıya şöyle yapsaydı yapması gerekmez miydi gibi burada. Diğerini de göreceğiz. İz dığında deyinden daha çok hani anlamında bir hatırlatma gibi. Ancak burada dığında deyinde iz semi'tum duyduğunuzda devam edince semi'tumuhu onu işittiğinizde duyduğunuzda bu iftirayı zannel mu'minune müminlerin bu zanne düşünmesi düşünseydi zan etseydi zannel mu'minune müminlerin erkek müminler kastı vel mu'minatu ve bayan müminlerin bi enfusihim bir ile anlamda bi enfusihim nefisleriyle ilgili kendileriyle ilgili hayra iyi düşünmeleri, hayırlı düşünmeleri gerekmez miydi? Ve galu aynı zamanda demeleri şeklinde ve galu ya da deselerdi ya gibi ve galu burayı tek başına aldığımızda dediler anlamında ancak şurayla alacak olduğumuzda deselerdi ya demek daha doğru. Haze bu ifkun iftiradır. İfkun mubin açık bir iftiradır deselerdi ya demeleri gerekmez miydi gibi. Yine burada ifkun mubin derken bir sıfat tamlaması var. İfkun iftira, mubin açık. Burası ve mubinun diye bitiyor bakınız. Mubinun ancak okurken mubin diye okuyoruz. Levle yine buradaki levle ifadesi saydı ya şeklinde gerekmez miydi gibi çevirmek mümkün. Levle ce'u C gelmek anlamında ancak şuradaki bi ile beraber getirseydi. Aleyhi onun hakkında, aleyhinde bi erbaati dört şuhede dört şahit getirseydi ya. Burada erbaati yani dördün ardında şahit kullanıldığı için bitişi fark oluyor. Dört şahit getirseydi ya. Şurada ise fe artık izlem, iz, lem ikisi beraber kullanınca lem madı medi demek. İzlem getirmez ise bir şart gibi ye'tu normalde lemden sonra gelen fiilin son harekesi değişiyor. Burası ye'tu ne normalde ye'tu ne ancak lem ye'tu diye değiştiriyor. Bir şuhedâi bi'den sonra geldiği için bakınız buradaki şuhedâi bi ardındaki ismin son harekesini iyili yapıyor. Şurada bi arbaati derken şuhedâe diye bitiyor bakınız. Rakamın ardında olduğundan. Burada ise bir harfi cerin yani bi'nin ardında olduğu için iyili diye değişiyor. Eğer bu da yine ye'tu gelmek ancak bi ile kullanınca getirmek şeklinde tıpkı C gibi anlamsal olarak. 4 şahit getiremez yani burada şahitleri getiremezse 4 rakamı yok. Şahitleri getiremezse fe bu izlemin yani izinin karşısı bu şekilde fe ulaike onlar indallahi Allah'ın katında, inde de ardındaki ismin sonraki ismi iyili yapıyor. İndallahi Allah katında, hum onlar, el kâzibûne onlar yalancıdırlar. Velevle burada da lev ifadesi le ile devam ediyor. Lev saydısaydı, velevle ise masaydı. Velevle fadlullahi Fadlullahi Allah'ın lütfu, fazlı, aleykum sizin üzerinize olmasaydı ve rahmetuhu ve rahmeti olmasaydı. Burası bakınız fadlullahi bir isim tamlaması olduğundan şurası u'lu bitiyor ve fadlullahi Allah lafzı ise burada i'li bitiyor. Bu mesela eğer özne ise bu ifadenin öznesi olduğu için u'lu bitiyor. Nesne ise şurası e'li. Eğer önünde harfi cer, bi, li, fi, ile, ale, min gibi, an gibi ifadeler varsa burası fadli diye değişiyor. Ancak şu kısım değişmiyor bu isim tamlaması konusunda.
Allah'ın lütfu sizin üzerinize, Allah'ın lütfu ve rahmeti olmasaydı, fi dünya, fi dade demek. Bu da ardındaki ismin normalde son harekesini iyili yapıyor. Ancak dünya kelimesi şu şekilde y'li bittiği için, dünya y uzatması bittiği için iyili olmuyor. Dünyada vel ahiret. Bakınız ahiret kelimesi iyili bitiyor. Fi dünya vel ahireti, ahirette Allah'ın lütfu ve rahmeti sizin üzerinize olmasaydı le muhakkak messekum dokunurdu. Fi burası hakkında anlamında. Fi'nin buradaki anlamı. Fi içinde, hakkında anlamında. Me şey, me afattum, afattum bir şeye dalmak. Fihi içine daldığınız şey. Bakınız burada da fi içine, içinde gibi anlamında. Burada hakkında, içine daldığınız şey hakkında azabun size azabun azim azap dokunurdu. İkinci kısmın öznesi de azabun azim büyük bir azap dokunurdu şeklinde buyuruyor Rabbimiz. İz telakkavnehu, telakkavne bir şeyi almak, yaymak şeklinde. Telakkavnehu onu siz bi ile elsineti ve şurasının ti şeklinde bitmesi sebebi bi elsinetikum dillerinizle bunu almanız, yaymanız ve tekulune demeniz, hani diyordunuz, dillerinizle bunu yayıyor ve diyordunuz. Bi efvahihim, efvahikum ağızlarınızla diyordunuz. Me şey, leyse, leyse yok anlamında, değil anlamında. Burada leyse lekum bihi sizde, sizin için bihi onunla ilgili, onun hakkında ilmun, hakkında ilminiz olmayan şeyi ağızlarınızla söylüyordunuz. Buradaki me şey anlamında. Ve tehsebune zannediyordunuz. Yukarıda mesela tehsebunehu ifadesi şu şekilde olmalıydı. Tehsebune en başta gördüğümüz ama orada la tehsebu diyerek la tehsebuhu şeklinde devam ediyordu. Burada zannediyordunuz. Hey yine onu kolay zannediyordunuz. Onun basit bir şey olduğunu zannediyordunuz. Burası normalde tek başına kullandığımızda telakkavne alıyordunuz, yayıyordunuz ve tekulune telakkavne yayıyorsunuz, alıyorsunuz. Tekulune söylüyorsunuz. Tehsebune zannediyorsunuz. Ancak bağlamın önünde şu iz olduğu için Geçmiş zaman yiyordunuz diye çevirmek mümkün. Ve huve ve bu halbuki şeklinde ve'nin birçok çevirisi söz konusu. Halbuki iken gibi. Ve huve o iken indallahi Allah'ın katında azim büyük bir şey olmasına karşın veyahut halbuki o Allah katında büyük bir şeydi. Burada büyük bir günahtır diye çevirmekte. Çünkü her zaman böyle olduğu için demek mümkün. Sadece o dönemi alıp o şekilde günahtı gibi çeviri de olabilir. Allahu alem. Velevle yine saydınız ya gibi anlam ilk baştaki gibi. İz dığınızda semi'tum duyduğunuzda, burası devam ederken semi'tumuhu onu duyduğunuzda kultum deseydiniz ya, kultum normalde dediniz ancak levle ile aldığımızda deseydiniz ya, me birçok anlamı olan bir ifade. Buradaki anlamı mame yani olumsuz anlamda. Me yekunu olmaz lene bizim için en netekelleme. En ardındaki fiilin son harekesini değiştiriyor. Normalde netekellemu olacakken şurası u'lu bitecekken enden dolayı netekelleme şeklinde oluyor. Konuşmamız olmaz. Bihaze bununla ilgili, buradaki bin anlamı ilgili, bunun hakkında bizim konuşmamız olmaz. Bize konuşmak yakışmaz şeklinde çevirmek de mümkün. Sübhaneke haşa, sübhaneke sen bundan münezzehsin demek de mümkün. Senin hiçbir eksiğin yok. Haze buhtanun, bu buhtan iftira anlamında. Buhtanun azim. Bu büyük bir iftiradır. Şu kultumla tamamını bağlayabiliriz. Deseydiniz ya şeklinde. Ya'izukumullah, ya'izukum, ya'izu size öğüt verir, tavsiye yani nasihat etme anlamında. Ya'izukumullahu, ya'izukum size, Allah size öğüt veriyor, nasihat ediyor. En normalde mak, mayı, meyi gibi anlamında. Ancak devamındaki ifade ebeden şeklinde bitince burayı da olumsuzmuş gibi çevirmek mümkün. En te'udu dönmeyin diye, li mislihi, li için ya da te'udu li bir şeye dönme anlamında. Mislihi benzerine asla ebeden ebedi olarak dönmeyin diye Allah size öğüt veriyor, nasihat veriyor. İn anlam olarak salse anlamında, kuntum tek başına idiniz demek, ancak in kuntum olunca iseniz, mu'minin, mümin kimseler iseniz Allah bir benzerine asla dönmemeniz için size öğüt veriyor şeklinde çevirmek mümkün. Buradaki mu'minin ifadesi normalde mu'minune, ancak şu kuntum yani kâne ifadesinin ardında olduğu için mu'minin diye değişiyor. Ve yübeyyinu bildiriyor, beyan ediyor, açıklıyor. Yübeyyinullahu Allah açıklıyor. Lekum sizin için, size, lekumul ayati ayetleri size açıklıyor. Bu ayeti ifadesi nesne ve bunun normalde nesnelerin t'li bitmesi gerekiyor. Yani şurasının e olması lazım. Ancak bu tip çoğullar, müennes çoğullar, yani t ile biten ve sondan önceki harekesi elif olan ifadeler eğer özne ise u'lu, nesne ise veyahut harfi cerli tümleç konumunda ise bu şekilde i'li bitiyor. Vallahu Allah, burada ve ifadesini çünkü şeklinde çevirmek mümkün. Niye çünkü? Çünkü Allah sizin için ayetler açıklıyor. Devam ederken ve çünkü demek mümkün. Çünkü Allah alimun, alim, yani her şeyi hakkıyla bilen ve hakim olandır. İnnellezine an en, inne şüphesiz demek, ellezine an en yuhibbune, yuhibbune tek başına seviyorlar demek. Onlar seviyorlar. Ancak şu şekilde şüphesiz sevenler. En teşi'a, en ardındaki fiilin son hareketini değiştiriyor. Burası normalde u'lu olacakken, teşi'u olacakken enden dolayı teşi'a oluyor. Teşi'al fahişetu. Fahişetu kötülük, kötü sözlerin, çirkinliğin, çirkin şeylerin veyahut zinanın diyerek de almak mümkün, diye de almak mümkün. Zinanın, fuhşun yayılmasını sevenler. Fi içinde demek. Ellezine an en anlamında emenu iman edenler arasında kötülüğün, çirkinliğin yayılmasını sevenler için, buradaki lehum derken sevenlere azabun elim, elimli bir azap vardır. Yine azabun elimun derken burada bir sıfat tamlaması söz konusu. Azab isim, elim ise sıfat. Burada da elimun şeklinde bitiyor.
Eğer durulursa elim ama devam ederse elimun diye devam eder. Fi dünya, dünyada, fi dade vel ahireti ve ahirette onlar için elimli bir azap vardır. Vallahu Allah ve Allah ya'lemu bilir ve entum siz ise oysa siz, buradaki V ise oysa diye almak mümkün. L veyahut ancak şeklinde almak da mümkün. Entum siz, la ta'lemun siz bilmezsiniz. Buradaki ifade ya'lemu ve ta'lemune aynı fiilin ya'lemu o çekimi, yani Allah için o derken ya'lemu, siz derken de ta'lemune diye çekiliyor. Mesela şurası entum olmasa bile buradaki ifade ta'lemune siz bilirsiniz. Şu l olunca bilmezsiniz şeklinde. Ancak vurgu maksatlı entum ifadesi kullanmak mümkün. Bunu da böyle bilelim. Velevle yine saydı anlamda, yani velevle fadlullah, yani masaydı. Velevle lev saydı seydi, yani şart ifadesi. Velevle fadlullahi, Allah'ın lütfu aleykum ve sizin üzerinde lütfu ve rahmetuhu ve rahmeti olmasaydı. Ve ennallâhe, bu enne ifadesi dı anlamı katan bir ifade. Ve ennallâhe raufun, Allah rauf yani çok şefkat eden ve rahim merhamet eden olmasaydı gibi bu ifadede son ayet bitiyor. Arada yani parantez içi bilgi olarak olmasaydı bu ifadenin içerisinde yok. Ancak parantez içerisinde sizi hemen azaba uğratırdı gibi çevirmek mümkün. Ancak burada yalın olarak tekrar edecek olduğumuzda Allah'ın sizin üzerinize lütfu ve rahmeti olmasa, lütfu rahmeti olmasaydı ve Allah rauf yani şefkat eden ve rahim merhamet eden olmasaydı diye bitiyor. Rabbim yapmış olduğumuz hatalarımızı affetsin. Sadakallahul azim.